Merhaba arkadaşlar. Ben Duha Kayra. Size deneyim göstereceğim. Vallahi üç tane bunlardan renk kullanacağım. Üç tane peçete kullanacağım. Bir de, bir de fırça var. Şimdi başlıyoruz. Boyalardayız. Şimdi geldik peçetemize. Deneyin adı boyayla su renkli su yapma. Okulun adı da Başarı Kreş. Deneyi de yapmayı çok seviyorum. Neyse baba, artık şu kamerayı kapatsın, ben gidiyorum oynamaya. Bu da akşama kadar bekleyeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Deneyimiz buradan bitti. Kırmızı ve yeşil birbirine geçmiş. Mavi yeşil birbirine geçmiş. Onlar mor olmuş. Bye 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 bye.